Ne demek mümkün bu böyle areketler desek, özümiñ açuvımı bildirmege isteyim. Bu işğallar iç de bizim halqımıznı raatlıqqa qaldırmazlar. Olar er zaman qıdıralar bir meseleler tapmağa, bu halqnı qorquzmağa. Olarnıñ politikaları, ebet, böyle global politikaları iç böyle razrabotkaları Qırımda neler yapmaq kerek yazılarını baqqanda, olar içine daima qırımtatar evlerine kirip, adamlarnı yaqalap, qorquzıp, de özlerinde bütün regionlardan başlaylar. Böyle baqsañ, Aqmescit, Bağçasaray, başqa regionlarğa daima bu areketlerniñ devamı kete. Onıñ içün mında bir yañı bir şey çıqmadı. Hep özleriniñ bir politikalarını alıp baralar. Halqımızğa tek, bilmem, qaviylik isteyim, tileyim, sabırlıq böyle bazı bir yerlerde. Amma bu adamlarğa mutlaqa olarğa yazıqsınam böyle alğa qalğanlar. Ne yapayıq? Biz bizim tarafımızdan politikler er yerde onı informatsion yerlerde toldurdılar, ayttılar, bütün dünya onı bilgi aldılar, er yerde onı qararlaylar, işğallarnı sögeler, amma onen de toqtalacaqtır bu iş, bu iş toqtalmaycaqtır, çünki işğallar devamı etecektir.